Tom, lütfen duy. Seni çağırıyoruz. Sonra mum iki kez titredi ve kendi kendine söndü. Oda zifiri karanlığa büründü. Aniden kapı sert bir şekilde çalmaya başladı. Kate ve ben neredeyse çığlık atacaktık. Matt kalktı ve ışıkları yaktı. Jim şok edici bir sesle dedi ki,
Bunu duydunuz mu yoksa sadece ben mi duydum?
Hepimiz duyduk dedik ve kapı tekrar çalmaya başladı. Ama bu sefer bir de ses duyduk. Birisi yorgun bir sesle,
Jim, kapıyı aç lütfen. Dışarısı gerçekten çok soğuk.
O sırada kimseyi beklemiyorduk. Hepimiz aşırı korktuk. Jim herkesten daha fazla şaşırmış görünüyordu. Hemen kapıya koştu. Kapıyı açınca hepimiz hayatımızın şokunu yaşadık. O kişi Jim'in kuzeniydi.
Tom, burada ne arıyorsun?
Tom ürkütücü bir sesle gülümsedi.
Noel'de sizi ziyaret etmek için evinize geldim. Annen bu gece burada olacağınızı söyledi. Ben de gelmek istedim. Mutlu Noeller çocuklar.
Kate bu duruma gerçekten çok fazla sinirlenmişti. Tam bir pisliksin Jim. İnanamıyorum bize yalan söylediğine. Umarım cehennemde yanarsın. Matt ve ben de Tom'un ölümü hakkında bize yalan söylediği için Jim'e hakaretler savurduk. Jim bize güldü ve ardından
Size söyledim çocuklar, hayalet diye bir şey yoktur.
Daha sonra hep beraber oturduk. Ve Tom kulağa oldukça tuhaf geldiğini düşündüğüm bir şey söyledi.
Bir hayaletle yüz yüze gelip gelmediğinizi asla bilemezsiniz. Ben de sizin gibi inanmıyordum çocuklar ama şimdi inanıyorum.
Diğer arkadaşlarım onun söylediklerine pek aldırış etmediler ve hepsi bu durum hakkında gülmeye başladı. Diğer yandan ben Tom'un gelişiyle ilgili çok gizemli şeyler hissediyordum. Onu tepeden tırnağa inceledim. Bir eşofman ve bir tişört giyiyordu. Hava o kadar soğuktu ki bu kıyafetlerle buraya nasıl gelmişti? Ayrıca Jim'in evine geldiğinde hiç araba sesi de duymamıştım. Şehir merkezi buradan en az yirmi dakika uzaktaydı. Yani kimsenin o kıyafetle yürüyerek gelmesi mümkün değildi. Hepimiz Tom'un gerçekten utangaç bir adam olduğunu biliyorduk. Ama diğerlerinin yanında böyle rahat olması bana gerçekten tuhaf geldi. Davranışları tamamen farklıydı. Sadece kıyafetleri değil, aynı zamanda yüzü de farklı görünüyordu. Gözleri gerçekten büyüktü ve altlarında koyu renkli halkalar vardı. Sanki biraz hasta görünüyordu. Aniden gözlerimiz buluştu ve bana çok ürkütücü bir şekilde gülümsedi.
Görünüşe göre beni çok düşünüyorsun.
Onun böyle konuştuğunu görünce çok şaşırdım. Ne diyeceğimi bilemedim ve bu yüzden kalktım ve ellerimi yıkamak için mutfağa gittim. Kate de benimle geldi. Tom'u görmenin ne kadar tuhaf olduğundan bahsederken Matt ve Jim de daha fazla içki almak için mutfağa geldi.
Hey, siz ikiniz endişeli görünüyorsunuz.
Hepimiz bu garip tesadüften bahsetmeye başladık. Jim'in telefonu çaldığında arayan annesiydi. Elinde bira şişesi vardı ve Matt'ten telefonu hoparlöre almasını istedi. Jim'in annesi telefonda ağlıyordu.